Paraf Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine son tekrar serisine devam ediyoruz. Bugün size divan edebiyatındaki akımları çok kısa bir şekilde açıklamak istiyorum. Temelde dörde ayırıyoruz. 1. Tasavvuf, 2. Sebk-i Hindi, 3. Mahallileşme, 4. Hikemi. İlk olarak tasavvuf akımı var. Tasavvuf akımında daha dini bir vurgu var. Bu dini vurgunun üzerine anlatılan mutlak sevgi, mutlak Allah aşkından vesaire bahsediliyor ve divan edebiyatında en önemli temsilcilerimiz Gülşehri, Aşık Paşa, Mevlana, Yunus Emre diyebiliriz. Bir diğer akım olan Sebk-i Hindi'ye gelecek olursak, Sebk-i Hindi akımının en önemli temsilcisi Şeyh Galip'tir. Ama üçlü olarak sıralayacaksak üç önemli temsilcisi vardır. 1. Naili, 2. Neşati, 3. Şeyh Galip. Özellikle ağır bir dil benimseyen Sebk-i Hindi akımı okuduğunuz zaman daha zor anlaşılan bir dile tekabül eder. O yüzden karşınıza bir Sebk-i Hindi sorusu geldiği zaman daha zor anlamanız gerekiyor. Daha zor anladığınız zaman metni anlıyorsunuz. Üçüncü akımımız Türkiye Basit Mahalleşme akımı. Mahalleşme akımını da şuradan çıkarabilirsiniz özellikle. Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Visali, Edirneli Nazmi. Yani Edirneli, Aydınlı, Tatavlalı gördüğünüz zaman aklınıza mahalleşme akımı gelsin. Devamında Nedim İstanbul Türkçesi kullanarak bunu devam ettiriyor. Yine Baki mahalleşme akımına benzer, yani sade bir Türkçe ile eserlerini vermeye devam ediyor. Özetlemek gerekirse sade bir dil gördüğünüz zaman Edirneli, Tatavlalı, Aydınlı gibi ifadeler gördüğünüz zaman aklınıza Türkiye basit akımı gelmeli, mahalleşme akımı gelmeli. Özellikle mahalleşme kısmında da en önemli temsilcileri Necati Bey, Nedim, Baki ve Enderunlu Vasıf'tır. Son olarak bahsedeceğim akımsa Hikemi tarz. Hikemi tarz dediğimiz zaman aklınıza direkt hakimane, öğüt veren, didaktik bir yapı gelsin. En önemli temsilcisi de Nabi'dir. Bu kadar bilmeniz yeterli.